Evet arkadaşlar, oyuncak evimi hazırladım. Şimdi arkadaşımı bekliyorum. Bir önceki videoda bu evi hazırlama videosu çekmiştim. Nasıl yaptığımı bir önceki videodan izleyebilirsiniz. Bir de ben şöyle eklemeler yaptım, biliyorsunuz evcilik oynayacağız arkadaşımla. Şöyle çay saati, kek saati yaparız diye bahçedeki masamızda oyuncak fırınımı getirdim. Bakın kek var, pasta var ve kokteyl var. Ay arkadaşım gelsin artık, bekliyorum.
Ding dong.
Aa, geldi bile.
Ding dong.
Gel arkadaşım. Hoş geldin canım arkadaşım.
Aa, sana hediye getirdim.
Ay seni bekliyorum sabahtan beri. Aa, o bu çantanı yeni mi aldın?
Evet.
Vay, kar kristali şeklinde. Oo, bakayım çantana. Oha, çok güzelmiş ya. Aa arkadaşım, ne zahmet ettin. Ay canım arkadaşım, şöyle tam masanın ortasına koyayım. Ah canım arkadaşım, bir kere seni öpeyim. Ne güzel düşünmüş. Ay biliyor musun, bak evcilik oynamak için bu evi hazırladım.
Çok güzel.
Evet bak sana kekler falan da yaptım. Şimdi çok eğleneceğiz.
Vay, oyuncak kek.
Evet çok eğleneceğiz.
Anne ben nereye oturayım?
Ay arkadaşım, ay çay servisine şimdi başlayacağım. Av av av. Ay o ses de ne öyle? Aa ben kapıyı açık bıraktım ya. Hav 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 hav. Aa bu köpek de nereden çıktı? Of çok da kocamanmış. Hav hav hav. Hav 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 hav. Hav. Ay korkuyorum ya. Nereden girmiş bu?
Hayır, ben koşturacağım.
Of kap.
Ya çok korkunç.
Oh, ay anne anne. Hav hav hav. Hav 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 hav.
Annesi!
Ay onlar gerçek değil. Onlar gerçek kek değil. Of bütün her şeyi yıktı ya.
Annesi!
Hav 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 hav.
Annesi!
Hav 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 hav.
Annesi!
Hav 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 hav.
Çantamı yırttı, yeni aldım çantamı yırttı.
Hav. Hav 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 hav.
Ağlayacağım şimdi.
Ay anne neredesin? Duymuyorsun bizi. Ay ne oldu kızlar? Ne olmuş buraya böyle?
Ay, ben arkadaşım
Ay ne olmuş?
çantamı yırttı köpek. Ben arkadaşım.
Ay Ezgi sen ne zaman geldin kızım? Bu köpek de nereden çıktı? Ay kızım dur dur dur.
Ya çantamı da çantamı yırttı, yeni aldım.
Kalk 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 kalk. Hmm, ne?
Çok para verdim ona.
Ay bakayım. Of tamam kızım.
<laughs> Çok para verdim.
Ben tamir ederim onu, sen merak etme. Ay dur. Mahvolmuş burası. Ne olmuş buraya böyle ya? Ay bu köpecik de nereden çıkmış?
Anne ayakkabıları da ayakkabılarım.
Ay ayakkabılarını da parçalamış. Of.
Şimdi ben dışarıya evime nasıl gideceğim?
Ay merak etme. E, Aslı'nın ayakkabılarından ben sana bir tane veririm. Ay Aslı kendine geldin mi? Şok geçirdin galiba.
Ya anne, ben dünden beri arkadaşımla oyun oynayacağız diye hazırlık yapıyorum. Bu evi yapıyorum. Nereden çıktı bu köpek?
Anne ayna ayna da kırılmış, tamam mı?
Bütün her şeyi bozdu. Ayna da kırılmış. Arkadaşımın aynası da kırılmış.
Bu çan bu çanta da yırtılmış, tamam.
Of, ayakkabıları parçalanmış, çantası yırtılmış, aynası kırılmış. Arkadaşım çok özür dilerim. Bu köpek nereden çıktı hiç bilmiyorum. Ay, hav, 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 hav. Kızlar korkmayın. Her şey telafi edilir. Bu köpekçik acıkmış. O yüzden yemeğin kokusuna gelmiş. Ah kıyamam sana tatlı köpek. Ben size gerçek kek yapmıştım kızlar. Onu yemeniz için kekin kokusuna girmiş içeriye. Oh kıyamam ben sana. Dur ben sana mama getireyim.
Anne biz bize de kıyamıyoruz mu? Bak anne. Dur anne diyorum ya ona. Bak annesi, bak dizimi dizimi acıtmış. Bak dizim kanamış.
Ay ne?
Şişmiş.
Oy dur geçer, ben sana pansuman yaparım. Önce şu köpek bütün her yeri dağıtmadan ona bir mama getireyim. Sonra hepsine çözüm bulacağım kızlar. Ay gel bakalım tat.
Bak.
Ay bu evde yıkıldı. Ya oyuncak evim yıkıldı anne ya. Of, hiç istediğim gibi olmadı hiçbir şey. Arkadaşım.
Arkadaşım bakar mısın? Evi.
Evet, her yer mahvoldu ya.
Evin, evinin çatısını. Ne oldu?
Of kızlar merak etmeyin diyorum. Hepsini yapacağım diyorum. Gel bakalım tatlı köpekçik. Gel bakalım. Bakın ne kadar da sakinledi. Ay kaç gündür aç olmalı. Ah kıyamam sana ben tatlı köpekçik. Ye bakalım mamanı sen. He, sen mamanı burada ye. Tamam mı? Ben de kızların şu. Önce senin pansumanını yapalım Ezgi, bakayım. Aa, bacağında tamam çok bir şey yokmuş hayatım. Biraz dinlensen geçer. Tamam mı? Kızlar ben şu evinizi önce yapayım. Şunu önce bir takalım. Hop taktık. Sonra ay Ezgi'ciğim hediye mi almıştın gelirken?
Evet ama hediye de yırtıldı.
Ay hediye paketi de çok kötü olmuş. Şöyle sandalye. Ay ne oldu? Güzel takamadım mı? Aa, çok güzel takıyorum böyle. Çok, evet bu defa sağlam taktım. Ay dur bakayım. Evet kızlar her şeyi topladım, düzenledim. Ezgi'cim hiç merak etme, eşyalarını da Tamirini yapacağım. Hiç merak etme.
Annesi.
Ay, ta, ef, ef.
Bak benim ayağıma yara bandı yapıştırdım. Çok acıyor.
Tamam, yara bandı da yapıştırırım. Siz oturdunuz mu? Ben şimdi sizin çay servisinizi yapayım. Hop, alın bakalım. Hiç böyle şeylere üzülmeyin kızlar. Birinize de meyve kokteyli. Hop, kekinizi de getiriyorum. Hadi, ay meyve kokteyliniz döküldü biraz. Dur onu güzel koyayım. Evet kızlar.
Yam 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 yam.
İyi eğlenceler.
Yam yam.
Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi? Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ya bir kere.
Görüşürüz.